Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da sizlerle birlikte e, programsız nasıl intro yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Buna özel otuz beş like bekliyorum. Yani herkes intro yapmayı öğrensin arkadaşlar. Yani bu videoyu yani herkese gönderin. Yani herkese yani paylaştırın. Ee, arkadaşlar bize lazım olacak bir program sadece Google Chrome veya başka bir internet yani şeyi yani istiyorsanız e, Microsoft Edge'yi de kullanabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben Google Chrome kullanacağım. Evet. İlk önce arkadaşlar Google Chrome'umuza giriyoruz. Ee, şu şekilde bir girsin hızlı bir şekilde. Sonra arkadaşlar buradan e, Panzoid yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz arkadaşlar zaten ilk siteye siz girersiniz. Yani zaten bir tanesi çıkıyor. Yani şu altlara falan tıklamayın. Yani bunları falan tıklamayın. Bunlar geçerseniz zaten ilk site. Sonra arkadaşlar ilk siteye tıkladığınız zaman burada bir sürü bir sürü hem de bir sürü intro var. Arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar bir sürü. Ee, biz şöyle güzellerinden e, bir tane seç seçelim. Hmm. Arkadaşlar buradan yani bir, iki, üç, dört, beş, altı bir sürü vardı. Buradan arkadaşlar biz bunu seçelim. Evet. Siyah ve kırmızı. Arkadaşlar Open in Clip Maker diyorsunuz. Ve var yüzüm biraz karanlık, kusura bakmayın. Buradan çevire tıklıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar ilk önce video, videomuzu izleyelim. Arkadaşlar intro süper. Burada arkadaşlar e, proje, temel bilgiler, faaliyet alanı ve nesnelere tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, buradan böyle alta iniyorsunuz. Arkadaşlar burada şak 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 diye bir sesler geliyorsa kusura bakmayın. E, böyle arkadaşlar burada bir sürü metin var. Abi bu çok yani. Bunu seçmeyelim biz. Tam öylesine şunu seçelim arkadaşlar. Öylesine. Hatta şunu seçelim. Dur dur şunu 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 şunu. şunu. Hayır hayır. Şş, bunu seçelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like at, like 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 like. Sonra Open in Clip Maker diyorsunuz. Bunu çevire tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şu ilk, ilk önce videomuzu izliyoruz. Bu Efso ya, bu Efso harbiden bu Efso arkadaşlar. Ciddi Efso. Bunu böyle arkadaşlar teker teker yazıyorsunuz. Name, metin, bunu hi, h, H. Şöyle bir inceleyelim. Evet. H harfimiz olmuş. Şimdi A yani H. Arkadaşlar bu arada I, O yani onlara izin vermiyorum, onu baştan söyleyeyim. Onu hemen H yapıyorum. Ee, şu şekilde, hızlı bir şekilde. Şöyle. Hime. Hilmi. Ee, buradan Metin. Ee, bunu L aslında L M yap, yapsak iyi olur. Bir de M yapalım. Şunu bileşik yapalım. L M. Evet. Sonra bunu da yine I. H, evet. Kendisini şey yapıyorum ya. Bunu da I. Güzel. Evet. Intromuz oldu arkadaşlar. Ee, çok kolay yani. Buradan arkadaşlar böyle indir kısmına basıyorsunuz. Buradan e, Start Video Render'a basıyorsunuz. Buradan izin vere basıyorsunuz. Hesaplanıyor böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım e, işinize yaramıştır. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın ve bay bay.